Sera hatin, ser çava hatin. Em we dîtin, pir kêfxweş bûn, em we pir hez dikin. Hûn ser sera, ser çava hatin, hûn ser mala me hatin, em we pir hez dikin. Yani benim değerli başkanım, Cumhurbaşkanım, siz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Hepimiz sizi canı gönülden, yürekten çok seviyoruz ve çok değer veriyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız.
Serok Ahmet fitneyi bıraksın, buradan kendisini doyuracak ekmek çıkmayacaktır. Onun serokluğu bölücülüğün umududur. Terör örgütünün taltifidir. Türkiye'nin temellerini dinamitlemenin şifresidir. Serok Ahmet, bu Serok'un yanında sakın konuşmayın. Serok Ahmet'in farkındayım, Serokluğu çok sevdim. Serok Ahmet, Serok Ahmet'in.